Bakalım kuzum. Ha bu senin harçlığın. Ama bak hayırlı şeyler al. Abriya, cubriya, fuzuli şeylere harcama.
Aslan babaannem benim.
Oy kuzuma benim kuzuma, Allah zihin açıklığı versin haydi.
Hadi iyi dersler annem. Hadi bakalım. Uy, oş, oş. Hadi yürü, geç kalacaksın, yürü.
Hadi ben kaçtım.
Tamam canım.
Efendim günaydınlar.
Günaydın.
Günaydınlar.
Demirhan, bak hele. Sen her sabah biraz daha mı büyüyorsun ha sanki? Ay sana kurban olsun Seyfi amcan. Bak hele bacım. Ya kilo mu almış bu ha?
Vallahi o konuda beni hiç üzmüyor Seyfi. Yani maşallah ne versek yiyor.
Aferin benim koçuma. Tontiş yanaklarını yerim ben senin.
Lan Feyzi, sen madem bu kadar çocukları seviyorsun da ne dey takıldın o sayfalı iplisinin ardına ha? Haydi anam durma ya, evlen bir an önce çoluğa çocuğa karış ya.
Vallahi doğru diyorsun Hasibe teyzeciğim de ya şimdiye kadar hiç e, kısmet olmadı. İnşallah bundan sonra olur.
İnşallah.
Ay ben de alayım kuzumu. Gel benim oğlum, gel annem, gel gel. Üşüyecek ya, hadi iyi günler.
Haydi bakalım.
Ah. Annem, annem.
Haydi bakalım. Günaydın dünürüm.
Günaydın Hasibe.
Eh, hayırlı işler Fazıl Bey'im. Bol kazançlar inşallah. Seyfi amana dikkatli sür. Fazıl Bey'im bize lazım.
Sen merak etme bacım, o iş bende.
Pembe, İsmet nerede kızım? İki saattir hazırlanamadı.
Geliyor babacığım. İsmet, hadi acele et kocişim.
Buyur baba.
Geldim. Hadi gidiyorum tavşanım, öpeyim. Ne oldu kız? Niye gözün diktin elmasa bakıyorsun öyle sen? Bir şey mi yaptı? Şş, pembe. Ne oluyor kız? Hayır benim pembe panterimin avını yakalamadan önceki bakışları bunlar.
Yo, sen yanlış anladın kocişim. Hadi bekletme babanı. Kolay gelsin hadi.
Allah Allah.
Birgül. Ha. Hayırdır kız? Nereye gidiyorsun ya?
Avukata gidiyorum Hasibe. Sadiye boşanma davası açacağım.
Kız vallahi billahi aklım almıyor ya. Sekiz aydır ortada olmayan bir adama daha yeni mi boşanma davası açıyorsun?
Anca işte Hasibe anca. Zaten bir müddet hanımının matemiyle geçti. Ben adamın yokluğunu bile anlamadım ki. Herhal bir de evliliğin büyüsüne kapıldım.
Ne?
Ne bu la? <laughs> Hep topu iki gün evli kaldın ya adamla. Adam ondan sonra oğlumu ziyarete gidiyorum diye çıktı gitti. Sıra kadem bastı ara ki bulasın.
Tamam Hasibe, tamam tamam. Ha bugün dinir, ha yarın dinir diye bekledim işte. Salağım ben, oldu mu salak?
He, şimdi oldu. Vallahi da billahi da gözüme girdin ha. Tamam kız tamam. Tamam üzülme ya. Bak ne diyeceğim. Ben dükkana gidiyorum beraber yürüyek ki. Haydi gel hanım.
Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun.